Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi elimde bu ne diye merak edenler olacaksa bamya tohumu arkadaşlar. Şimdi sizlere bamya tohumu nerelerde kullanılıyor, ne için kullanılıyor, faydaları nelerdir, bununla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Bamyanın gerçekten çok büyük faydası var arkadaşlar. Özellikle diz ağrısı çekenler için, e, dizlerinde sıvı kaybı olanlar için, belinde kireçlemeler olanlar için, sırt ağrıları, boyun ağrıları çekenler için, yani vücudumuzdaki sıvı kaybını bamya tohumuyla gideriyoruz arkadaşlar. Bamya tohumunun bir akışkan sıvı bir hali varmış arkadaşlar. Diz içerisinde e, sıvı kaybını e, bunu içtiğiniz zaman tamamlıyormuşsunuz. Düzenli olarak üç ay tüketilmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Düzenli, hiç bıkmadan üç ay boyunca yaptığınızda gerçekten faydasını görüyormuşsunuz. Yani bu bamya kürünü e, ben de denemek istiyorum. Sağlık açısından çok faydalı olduğu için e, belimde de ağrı var. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Özellikle annem için aldık. Annemin diz ağrıları biraz fazla. Kireçlemeler var dizinde. Bunları tedavi etmesi için doğal yöntemde olan bamya tohumunu tercih ettik. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun yüz gramı ben altı liraya aldım arkadaşlar. Burada yüz gram var. Şu anda e, akşamdan bir bardak suya koyacağım. yedi tane. Sabaha kadar bamya tohumları şişmiş olacak arkadaşlar. Bu şişmiş olan bamya tohumlarını e, suyla beraber yudumlayarak içeceğiz. Ama aç karnına yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber ben de deneyeceğim. üç ay boyunca bıkmadan e, bamya tohumunu sizinle birlikte deneyeceğim. İnşallah faydasını görürüm. Gerçekten de faydasını görenler var. Yani onlardan duyduğum için ve doktorlarının tavsiyesi üzerine yapıyorum. iki, şu şekilde üç, dört, beş, altı ve yedi arkadaşlar. Şimdi üzerine normal hazır su. Ben çeşme suyu içemiyorum arkadaşlar. Hazır su kullanıyorum. Yani siz içebiliyorsanız o şekilde içebilirsiniz. Bu şekilde dolduruyorum. Gördüğünüz gibi bamya tohumları içerisinde. Bunları sabahleyin aç karnına tüketeceğim arkadaşlar.
Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde suyumun içerisine aldım arkadaşlar. Üzerine bu şekilde bir çay tabağıyla ya da bardak kapatıcınız varsa onunla da kapatabilirsiniz. Bu şekilde kenara alıyorum. Sabaha kadar bekleyecek arkadaşlar. Sabah aç karnına yedi tane e, bardağın içinde şişmiş olan bamya tohumlarını suyla beraber içeceğim. Bu bardakta kalan suyu da içiyorsunuz arkadaşlar. Bu suyu dökmüyorsunuz. Bu suyu da tüketiyorsunuz. Yani dizlerinizdeki sıvı kaybı için bamya kürünü mutlaka deneyin. üç ay boyunca her sabah aç karnına yedi tane bamya tohumunu tüketiyorsunuz arkadaşlar. Hiç üç ay boyunca bıkmadan tüketirseniz gerçekten faydasını göreceksiniz. Ben şimdi bunu kapalı bir yerde muhafaza edeceğim arkadaşlar. Her gün üç ay boyunca düzenli deneyeceğim. Sizlerin sorunu varsa deneyebilirsiniz. Böyle bu şekilde güzel bilgileri paylaşmaya sizlerle devam edeceğim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.